Şeyh-i Kamil Gavs-i Fadıl Rehberi Şeyh Said, Alim u İmam-ı Adil Rehberi Şeyh Said.
Diyarbakır'da 29 Haziran 1925 yılında idam edilen Şeyh Said ve arkadaşlarına ilişkin DTK, BDP, KADEP, Hakpar, Dicle Fırat Diyalog Grubu gibi onlarca dernek, vakıf ve STK, Sümer Park Resepsiyon Salonu'nda basın toplantısı düzenledi.
Ümmetimiz bir bike mafunu deva ve giran. Ey şehidin dini ve kroş dini İslam'a
Bir dakikalık saygı duruşunun ardından basın açıklamasını Şeyh Said'in torunu Felat Özsoy okudu.
86 yıl önce şehit edilen atalarımız toplu mezarlara gömüldüler. Cenazeleri topluca gömüldü, mezar yerleri gizli tutuldu.
Özsoy'un ardından söz alan Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir, Kürtçe yaptığı konuşmasında Kürtlerin tarih boyunca değerlerini koruduğunu ve bugün de değerlerine sahip çıkmak için bir araya geldiklerini söyledi.
Ji bo xatirê bîranîna Şêx Seîdê Kal îro em weka neviyê wî em hatine cem hev. Bi rastî mexsed û murad beriya her tiştî xweyî derketin. Mexsed û murad beriya her tiştî ku em weka miletekî mazlûm di Rojhilata Navîn de ku em li gorê xwe xweyî dernekevin, em li hindayê xwe xweyî dernekevin, ez bi xof im em ê nikaribin pêşeroja xwe jî xweyî derbikevin.
Son olarak söz alan Altan Tan, Cumhuriyet döneminde önemli Kürt şahsiyetlerinin yok edilmeye çalışıldığını söyledi.
Şeyh Said Efendi rahmetullahi aleyh ve 46 arkadaşının Diyarbakır Dağkapı Meydanı'nda idam edilişlerinin yıl dönümü. Çok uzun uzadıya böyle bir ortamda konuşmak mümkün değil. Ben çok kısa olarak bir iki noktanın altını çizmek istiyorum. Kürtlerin de tıpkı diğer milletler gibi tarihi şahsiyetleri, alimleri, edipleri, şairleri, büyük siyaset adamları var tarihte.
Ne yazık ki özellikle Cumhuriyet tarihi döneminde bu Kürt şahsiyetlerinin, büyük Kürt şahsiyetlerinin Kürt kimlikleri soyutlanmaya çalıştı. Bunlardan ilk akla gelenler Ahmed-i Khani, Şeyh Said-i Palovi, Şeyh Said-i Kal ve Bediüzzaman Said-i Nursi.
Şartın da ku em wej bir bikin Lê nizam bûn mecwere dil kiriye merqed ey şehîd. Tim li ber çavê me xwestin bîftêra we reş bikin Dariya we nemeşînin me bikin kole û ebîd. Tim li ber çavê me xwestin bîftêra we reş bikin Dariya we nemeşînin me bikin kole û ebîd.
Sayın seyirciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitmeme kararı alan Barış ve